Hepinize merhaba gençler. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir goy goy videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Neyin goy goyunu yapacağız? Renan Galvani'nin goy goyunu yapacağız. Şimdi size Renan Galvani'den bahsedeceğim arkadaşlar. Ee, ve neye tepki koyduğunu, e-futbola niçin tepki koyduğunu anlatacağım size. Ee, bir tweet attı. Ee, öncelikle kısa bir bilgi vereyim. Renan Galvani Brezilya'da e, meşhur bir yayıncı, bir YouTuber. Ama bizim gibi özünde PES sever bir YouTuber arkadaşlar. FIFA falan da oynuyor ama dediğim gibi yani adamın uzmanlık alanı PES. Daha sonra e-futbola falan destek verdi ama artık e-futbola destek vermeyeceğini, e-futbolun bir mobil oyundan öteye gidemeyeceğini, artık buna dair bir umudu kalmadığını ve e, otuz Temmuz itibariyle şu anda tweetini görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Hemen şöyle size açayım tweetini de basalım. E, otuz Temmuz itibariyle de Twitter, Instagram, Twitch ve YouTube'daki hesaplarını kapatacağını ve artık eFootball oynamayacağını, eFootball hakkında konuşmayacağını e, söyledi sevgili Renan ki e, arkadaşlar Brezilya'da Konami'nin fuarı falana katılan, işte Adam Bahati ile iyi kötü bir e, iletişimi olan, Konami'deki işte PES e, grubundaki çalışanlarla iyi kötü iletişimi olan bir kişi bu sevgili Renan. E, artık diyor oyundan zevk almıyorum. İdeolojim sahip olduğumuza uyuşmuyor. Özünü kaybetti bu oyun diyor Renan arkadaşlar. Hemen altına da şöyle bir şey. Bir tweet daha atmış. Bakalım ne demiş. Açıklanan tarihe kadar her zaman yaptığım gibi en iyi içerikleri size ulaştırmak için elimden geleni yapacağım. Tüm sosyal medyada elli binden fazla. Tabii teşekkürler, herkese başarılar demiş. Yani otuz Temmuz itibariyle ben yokum diyor artık e-futbolda. Ee, arkadaşlara başarılar dilerim diyor ve işte el sallıyor sevgili Renan. Tabi bu Renan değil oğlum. <laughs> Ya GIF. <laughs> Şimdi bir takım bazı tweetleri de var. Onların üzerinden gidelim ve aslında Renan niye böyle davrandı? Nasıl bir entrika dönmüş? Bu, yani yaklaşık yedi yıl önce dönen bir olaydan bahsediyoruz arkadaşlar. yedi yıl olmuş. Adam e, yedi yıl içerisinde bu sürecin artık gerçekleştiğini görüyor. Gördüğü için de artık bırakıyor oyunu. Gelelim hemen gelelim. Fazla sizi şey yapmayacağım. Ee, şurada birkaç tane daha şeyler var. Güzel tweetler var arkadaşlar. Oyunun e, tam bir oyun olmadığını arkadaşlar ondan bahsediyor. Ücretsiz bir oyunun daha fazla içeriğe, daha fazla e, çeşitliliğe sahip olacağını söylüyor. Şu anda bile diyor ne kar modu var diyor, ne yağmur modu var, ne gece var, ne gündüz var. Yani e, biz bu oyunda hiçbir şeyi seçemiyoruz. Bu oyun hala yapım aşamasında diyor. Doğru söylüyor. Şu anda kar, yağmur, çamur falan seçemiyorsunuz. Gece gündüz seçilemiyor. Ondan bahsediyor. E, beyler e, şurada birkaç tane daha şey vardı. Hmm, hemen şöyle göstereyim. Mesela işte mobil e, platformuna daha fazla destek verdiğini söylüyor Konami'nin. Ondan şikayet etmiş. Mobil yeni çıktı ve iki yıllık bekleyişte konsollardan daha fazla güncelleme, pazarlama ve içeriğe sahip diyor. Yani Konami'nin artık mobile yüklendiğini anlatıyor bize sevgili Renan arkadaşlar. E, hemen şöyle gelelim. E, şurada e, şu muydu? Bir dakika.
Heh, yağmur kar çamur muhabbeti burada arkadaşlar. Bir de şu vatandaştan bahsetmiş beyler. Bu bizim eleman. Bizim eleman. Bak niye bizim eleman biliyor musun? Bak ne demiş. E-futbol için tek bir kurtuluş vardır. Ve o adamın bir adı vardır. Levrek demiş de bu <laughs> Türkçe'ye çevirmiş oğlum. Seabass. Ya adamın adı işte Japonca neyse. Ona deli diyebilirsiniz. Ama bu deli adam her yıl zafer zamanlarında sevgili PES'imizi yenilemekle sorumluydu. Çok önceden demiş. Adam şirketten ayrılmış beyler. Bu adam da şirketten gitmiş. Yani PES'le alakalı e, PES oyununu geliştiren, PES oyununda çalışan, PES oyununu yapan ekip arkadaşlar dağılmış. Konami'de artık yok. O yüzden PES'e döneceğiz mi, PES'e döneceğiz mi diye boşuna ümit etmeyin. Adamları şutlamışlar abi. PES grubundakileri. Devam edelim abicim. Devam edelim. Şurada ha. Şimdi olayın asıl şeyine, mevzusuna geldik beyler. Çayınızı alın, tamam mı? Şimdi iki bin on beş yılında Brezilya'da bir makale yayınlanıyor beyler. Makalede şöyle diyor. yedi yıl önce söylenen her şey gerçek oluyor. Konami konsollar için oyun üretmeyi bırakacak ve mobil kumarhane oyunlarına odaklanacak diyor. yedi yıl önce bir makalede yayınlanmış bu ve makalenin de buraya linkini atmış. Ben de hemen sizler için bunu açtım ve e, Türkçe çevirisini yaptım arkadaşlar. Kısa kısa gidelim. Özet geçeceğim. E, olayın kahramanları var. Konami'nin genel müdürü var, şerefsiz. Asıl işi bozan o. E, oyunları yapan Hideo Kojima var. Aynı bizim gibi düşünen, e, bu olaya yaklaşan. Şimdi yedi yıl önce yaşanmış mevzu neymiş? Konami mobil pazarda bahis oynamak için konsolları terk edebilir diyor. Bakın arkadaşlar, tarih sıfır dört yirmi dokuz iki bin on beş Brezilya nokta com nokta br. Bu Metal Gear Solid arkadaşlar, ki Metal Gear Solid üzerinden gitmiş mevzu ee, gençler. Gerçekten de Metal Gear Solid beşin çıkış tarihine baktım. E, iki bin on beş yılında çıkmış oyun. Yani bu oyun çıktıktan sonra Hideo Kojima şutlanmış abicim şirketten. Ee, konuşulanların sanırım birçoğu doğru. Yani ben baktım Metal Gear Solid altı yok. En son beş çıkmış, o da iki bin on beşte. Bu makalenin yayınlandığı yıl. Neyse, Hideo Kojima oyun geliştiricisi abicim. Konsol ve P C için oyun geliştiren ve bunların başında, bu ekibin başında duran kişi. Ve Konami arasındaki sorunlu bölünmeden sonra gelecek vaat eden sessiz tepelerin tartışması iptal edildi. Bu sessiz tepelerde e, herhalde Metal Gear Solid'in bir e, versiyonu. beşin adı herhalde, bilmiyorum. E, şirket içinden konsol oyunlarının söyle, söneceğine dair söylentiler ortaya çıktı. Ayrıca Hideo Kojima'nın kasino oyunları ve mobil pazarla çalışacağı için geliştiriciden ayrılması konusunda gündeme geldi. Konami'nin genel müdürü, asıl bu şerefsiz, Kagemasa Kozuki'nin oyun tasarımcısı ile iyi geçinemediği ve Metal Gear serisini bitirmeye istekli olacağı da söyleniyor. Çünkü hazırlanmaları uzun zaman alan pahalı oyunlar demiş. Arkadaşlar, Kısa özet geçiyorum. Ee, oyun tasarımcısı Hideo Kojima, Metal Gear Solid bilmem ne işte Castlevania falan, P E S falan bunlara bakan e, grubun şeyi, şefi gibi bir şey herhalde. Müdürü gibi bir şey yani. Oyundan sorumlu. Sevgili genel müdür de diyor ki Kojima'ya, lan biz bunlara bir sürü para harcıyoruz ve bu oyunları hazırlaması uzun vakit alıyor. Bunları yapmaya ne gerek var? Biz e, kumarhane oyunlarına, kumara ve e, şey yönelelim. E, mobil pazara yönelelim. Mobil oyunlar yapalım diyor. Biliyorsunuz e, Konami'nin şeyi de var arkadaşlar. E, kumarhane e, cihazları var. Ayrıca kumarhane cihazları üretiyorlar ha bu arada. Sadece oyun değil. O yüzden sürekli bu kazino oyunları, kazino oyunları diye geçiyor. Adamlar kumarhane makinesi satıyor oğlum dünyaya yani. Konami öyle bir şey, şirket. Belki bilmiyordunuz, şu anda bildiniz. Neyse. Ben de geçen sene öğrendim. Bu arada. Ee, bu ikisi, bu ikili arasında bir tartışma başlıyor. Tamam mı? İşte biz çok para harcıyoruz, sen işte oyunları hazırlamak çok uzun sürüyor. Ne gerek var abicim? Basarız mobil oyunu, alırız paramızı, cebimize bakarız diyor. Kojima diyor ki hayır diyor. Buna karşı çıkıyor. Ben böyle şeylere gelemem diyor. Ve e, daha sonra Kojima şeyden ayrılıyor. Konami'den ayrılıyor arkadaşlar. Tamam mı? Ee, Bunny Hop web sitesinin editörü George Weidman bunun gerçekten büyük bir olasılık olduğunu kanıtlamak için, yani bu konuşulanları e- e-postaları kaynağıyla birlikte yayınlamış. Bakın arkadaşlar, adama gelen e-postaları yayınlamış herif. Bu Kojima ile işte e, sevgili e, şerefsiz Kozuki'nin e, tartışmalarını e-postayla belgelemiş abicim. Konami'nin odağını mobil ve kasino oyunlarını geliştirmesine kaydırma olasılığına gelince doğru anladım. Her şeyden önce Kagemasa Kozuri Kojima'dan nefret ediyor. Çok para harcıyor ve oyunları geliştirmek uzun zaman alıyor. Ve Metal Gear Solid kar elde etse de bu Kagemasa için yeterli değil. Mobil oyunlar Japonya'da çok karlı. Daha az kaynak, daha az insan kullanıyor ve çok para getiriyor. Tüm büyük şirketler pazara girmek istiyor. Capcom, Sega, Square Enix ve en son Nintendo. Konami ayrıca pastadan bir dilim istiyor. Yani Konami de mobile. Şimdi bütün bu e, Japonya'da bir sürü abi işte Capcom, Sega, Square Enix, Nintendo hepsi mobile giriyor. Konami diyor ki ben de gireceğim lan, benim diyor ne eksim, eksik diyor yani. Yani Kozuri ben de gireceğim diyor. Herif kafayı taktı mobile. Daha az insan kullanacağım diyor. Daha az vakitte diyor çok para getirecek diyor. Ne yapayım ben konsol oyunları diyor. Çok da diyor e, şeyinde diyor. Mickey Mouse'umda diyor. Anladın mı? Bunu diyen Kozuri. Neyse abicim. Bazıları Kagemasa'nın aklını kaybettiğini ve artık şirketi pek umursamadığını söylüyor. Kagemasa işte bu müdür, Konami'nin müdürü gözünü para bürümüş yani. Diyecek o, başka bir şey değil. Konami konsol oyunlarını üretmeyi bırakacak ve mobil kasino oyunlarına odaklanacak. Kojima prodüksiyonlarına gelince, Kojima da bizim e, Oyun sever, bizi düşünen, P E S'in işte Metal Gear Solid'in başında olan kişi. Sürekli bunları söylüyorum ki kafanız karışmasın diye. Konami'nin artık onlara ihtiyacı yok. Daha az yetenekli insanları daha az paraya kiralayabilir ve kazino mobil oyunlarla aynı şeyi kazanabilirler. Kagemasa ayrılmalarını istiyor. Ancak tüm takımı bir kere de kovamıyor. Bak, çalışanlarını kovmaya çalışıyormuş. Kojima'nın altında çalışan o e, oyun ekibini kovmaya çalışıyormuş herif lan. Oğlum, <laughs> oğlum biz sadece P E S oynuyoruz. Ne entrikalar dönüyormuş lan. <laughs> yedi sene önce oğlum bak bu davalar yani. Kapalı kapılar ardında dönen hikayeye bak. Film gibi lan. <laughs> Ee, ancak tüm takımı bir kere de kovamıyor. Bu yüzden onları istifaya zorluyorlar. Oğlum heriflere mobbing yapmış lan herif. Müdür. İşten çıkın diye mobbing yapıyor oğlum herif. Böyle bir şey var mı la? Başlayayım senin mobil. Oğlum git o zaman ayrı şirket aç kendine. Şerefsiz, param vardır yani. Git bir tane mobil şirket aç. Yani. Kojima'nın kovulduğunu açıklandıktan sonra, yani ekibin başındaki kişi kovulmuş. Kojima. Şu anda Konami'de Kojima Productions olarak adlandırdığımız Unit sekizin sunucuları hacklendi. Arkadaşlar adamın ekibinin sunucuları hackleniyor. Ve Kojima Productions iki hafta boyunca internet erişimi yok. Kojima Report ve web sitelerinde çalışan insanlar hesaplarının silindiğini ve hiçbir yerden başlamak zorunda kalmadıklarını gördüler. Elektrik kesintileri sıktır. Çalışmayan güvenlik kapıları, sık sık ofisleri taşımak zorunda kalan insanlar, gerçek bir cehennem. Sadece Kojima değil, yüzlerce insan işini kaybedecek. Kojima'nın onlara dava açabileceğini söylüyor ama oyunu bitirmek istediği için yapmayacak ve Konami bunu biliyor diyor arkadaşlar. Unit sekiz bu oyunu bitirmek için çok çalışıyor. Çünkü artık bunun Metal Gear Solid serisindeki son oyun olacağını biliyorlar. Metal Gear Solid beş son oyun. Ön satışlarını iptal eden insanlar var. Ancak bu Kojima'ya yardımcı olmuyor. Hayranlarını ve Metal Gear Solid'i seviyor. Oyunu ve Konami takımını kurtarmak için elinden gelen her şeyi yapıyormuş sevgili Kojima. Yani şirket içerisinde bir e, arkadaşlar şeye girmişler. Bir savaşa girmişler. Yani bir taraf ben mobil yapacağım. Sen çok para harcıyorsun. Öteki taraf hayır ben konsol oyunu yapacağım. Konami e, konsol oyunu ve P C oyunu üretmekte sektörde olması gerekiyor falan filan. Kendi aralarında bunlar bildiğiniz böyle abi fiziksel temasa girmişler. Öyle anlatayım size. Şeydeki fiziksel temas var ya oyundaki. <laughs> ee, son olarak kaynak. Sözlerim doğru olsa bile her zaman bir söylenti olarak kabul edecektir diyor. Kojima'nın görevden alınması buzdağının sadece görünen bir kısmı. Konami Metal Gear Solid serisini yok edecek diyor. Hakikaten de yok etti. Bitti. iki bin on beşte çıkmış oğlum en son Metal Gear Solid beş. Yok ki. Ben baktım bulamadım. Siz bulabiliyorsanız bulun. Steam'de yok yani. Tabii ki bütün bunlar bir söylenti. Ama makul bir söylenti. Annem dumanın olduğu yerden ateş çıkmaz mı? Neyi öyle bizim lafımızı mı çevirmiş oğlum bu? Dumanın ateş olan yerden duman çıkmaz mıydı? Ateş olan Ateş olmayan yerden duman çıkmaz mıydı oğlum? O beyin, beyin yandı ya lan. Neydi oğlum o laf? Biriniz yorumlara yazsın. <laughs> O kafam karıştı. Birkaç gündür Ariel ile konuşuyordum. Silent Hills'in iptalinin bu tutumuna öfkelenerek Kojima'nın vedasıyla ve diğer... Aha, Silent Hills de iptal olmuş. Kojima'nın vedası ve diğer iddialarla bir şeyin yanlış olduğunu, en karlı oyunu üreten şirketin ana adını reddetmenin mümkün olduğunu söyleyerek tüm önce tabii düşünebiliriz. Şirketin saygısız tutumu için Metal Gear beş bile sıkı bir ipte olabilir. Ancak bu olursa hayranlar pot gösteri yönetmen görevini alması sebebi. Neyse, o saçmalamış çeviri. Son olarak sizi üzen şey, oyun sektörünün en zengin on şirketi arasında yer alan PES serisi, Silent Hill, Metal Gear ve Castlevania gibi unutulmaz oyunların sahibi olan bir şirketin böylece piyasadan vazgeçtiğini görmek. Arkadaşlar bakın, iki bin on beş yılında yazılmış bu makale. Yeni değil ha. yedi yıl önce söyleniyor bakın bu laflar. Adamlar ta yedi yıl önceden vazgeçmişler. PES serisi, Silent Hill, Metal Gear, Castlevania ki bunlar Konami'nin zaten e, demirbaşı arkadaşlar. Bu oyunlar. Hakikaten demirbaşı yani. Ve adamlar bunlardan vazgeçiyor lan. Bu, yani bu nasıl bir şeydir oğlum? Bu nasıl bir gözü dönmedir yani? Ha biz sadece PES olarak düşünüyoruz olayı ama ya şu oyunlar da çok baba abi. Silent Hill falan oynadınız mı? Metal Gear'dı falan. Metal Gear, Castlevania konuşamadım. Efsane oyunlar yani. Tüm bunlar doğruysa milyonlarca hayranı harap eden yirmi yılı aşkın bir geçmişe sahip bir şirkete veda edeceğiz. Kagemasa hikayenin büyük kötü adamı olarak kabul edilecek. Kojima sıfırdan yeniden başlayacak ve yolunu bulması gereken kahramanın yolculuğunu yapacak. Ve biz tüm bunları izleyen bir kolezyumun izleyicisiyiz ve alkışlamaktan veya yuhalamaktan başka şu anda bir şey yapamayız diyor. Yani Kagemasa'yı yuhalayacağız, Kojima'yı alkışlayacağız diyor. E, Valla bu Kojima inşallah U F L'e falan gider anasını satayım. Orada falan çalışsın abi bu herif yani. Adam bu Productions'ı varmış ama Kojima Productions. Ekibi var yani herifin, oyun ekibi. Castlevania falan herif yapıyormuş lan. Yani arkadaşlar e, velhasıl kelam konuyu bağlayalım. Kendi yorumlarımı yapacağım şimdi size. Yani şimdi beş yıl yani yedi yıl önce yayınlanan bir makalede bunlar yaşanmış. yedi yıl önce Konami'de yaşanan bir karışıklık ve o dönemden itibaren yavaş yavaş e, adamlar mobile yönelmiş. Bakın yedi yıl önceden başlamış bunların mobil merakı. Sadece yeni değil yani. PES'le alakalı değilmiş bu durum. Genel itibariyle Konami'nin e, bakış açısı artık mobile kaymış. Muhtemelen iki sene sonra, üç sene sonra, hani bu kademe kademe çünkü gidiyor gördüğüm kadarıyla bu K G, Kagemasa kademe kademe kesiyor bağlantıları. Ee, biz iki sene veya üç sene sonra e, Konami sadece mobil oyun firması olarak ve e, işte kumarhane oyunları ve kumarhane makinesi satan bir firma olarak göreceğiz arkadaşlar. Ee, şimdi U F L de gelecek. E A Sports, E A F C olacak. FIFA olmayacak iki bin yirmi dörtte iki sene sonra. E A F C olarak pazara giriş yapacak. U F L gelecek. Goals var. Yani e, bu işin bence gidişatı şöyle gösteriyor. E, U F L ve E A Sports e, futbol oyunlarının kazananı olacak ve yavaş yavaş biz artık Konami'yi konuşmayacağız arkadaşlar. Sadece mobil oynayanlar kendi aralarında e, konuşacağı benziyor. Sevgili e-futbolu beyler. Yani e, zor abicim. Yani bu bu kadar oyunlardan vazgeçmek, e, yani bir anda bunları silmek, bir anda sen çalışanlarını e, kovmak, onları işten çıkması için baskı yapmak. Bakın bunlar yani e, normal şeyler değil arkadaşlar. Bunlar normal hareketler değil yani. Genel müdürün gözü dönmüş baba. Adam ben az insan çalıştıracağım, çok para kazanacağımın derdinde yani. Adam fiyat performans bakıyor abi. Yani yapacak bir şey yok. Biz iki sene sonra biz eFootball falan filan konuşmayız. Ben size söyleyeyim. Ben de dahil olmak üzere. E-futboldan falan kimse bahsetmez yani. Ki zaten iki üç senede zaten U F L'de toparlar. Onlar zaten beş yıldır yapıyor bu oyunu. İlla ki hatalar e, işte olacaktır. Sert eleştiriler gelecektir U F L'e işte falan ama e, insanın unuttuğu bir şey var. Adamlar beş altı yıldır o oyunu yapıyor. Konami yirmi yıldır bu sektörün içinde. En az. Buraya çok dikkat etmeniz lazım. Yani yirmi yıl U F L yirmi yıl futbolun üzerine çalışsa şu anda belki de efsane bir şey çıkardı. Yani anlatabiliyor muyum? Değerlendirirken bu şekilde değerlendirmekte fayda var. Ee, gidişat kötü. Kolla götü demişler. Ee, neyse abi iki sene falan oynarız. Ee, yani Renan da haklı arkadaşlar. Yani adam kar, yağmur, çamur şeyi yok diyor. Mo- modu yok diyor. Oyun hala yapılıyor diyor. Mobile daha fazla destek veriliyor diyor. Ee, konsol ve diyor P C'ye daha fazla destek verilmiyor diyor. Doğru söylüyor. Yani adama şimdi ne diyeceğim baba yani? Ne diyeceksin yani? Bak adam buraya U F L Game'i de şey yapmış. Etiketlemiş yani. Ee, bu oyuna para harcanmaz. Arkadaşlar yapmayın. Siz de yapmayın. Harcamayın. Ee, görüyorsunuz yani. beş yedi sene önceki mevzular bunlar. Artık bunun kararını siz verin. Yani şu anda işte Ee, Roberto Carlos, Morientes, Makelele geldi. Hani bunları da kısaca bahsedeyim size istiyorsanız. Ee, Makelele ve Roberto Carlos için açabilirsiniz arkadaşlar. Bence coin'e değer. Ee, takımıza katmak istiyorsanız. Roberto Di Carlos'u zaten benden biliyorsunuz ki attığım bir gol vardı. Ee, şey Benito Raman oyuna girdi videosunda. Ee, Roberto Carlos'un free kick'i çok güzel attı. Sürekli deniyorum. Ee, ya coin'e değer bu. Makelele de coin'e değer. Morientes orta kafa oynayanlar için bence e, ideal bir oyuncu. Ama yani şu oyuncu zaten on sekiz puan veriyor arkadaşlar. Defending'i şuna getiriyorsunuz. Hemen kısaca yapayım size. Bakın doksan ve üstü. Hemen şunu da seksen seksene getir baba. seksen seksen yap baba, tamam mı? iki de, iki de şey bas. Quick counter bas. iki tane quick counter. Bir tane de aerial strength bas. Adam canavar oluyor. Bakar mısın fiziğe falan? Yani seksen hız hızlanmayla falan efsane oluyor. Bu Roberto Carlos zaten yapmama gerek yok. seksen dokuz seksen altı hız hızlanması var. E, defansı yükseltebilirsiniz arkadaşlar. E, Roberto Di Carlos'ta hemen şöyle yapabiliriz. Biraz defansı yükseltirsiniz gençler. Şöyle olabilir arkadaşlar. Quick Counter'a da iki basın. O mevzu nereden nereye geldi la video? Ben de anlamadım nasıl bir bu hale geldik. Bir de pası yükseltmeniz lazım. Pas. Aynen. En az yetmiş beş, yüksekten pas seksen olsun arkadaşlar. Hız hızlanmayı isterseniz arttırmaya da bilirsiniz. Bence çok yeterli hız ve hızlanması ama ben abi doksan görmek istiyorum dersen doksan yaparsın şunu. Ee, top sürmeye de iki tane basarsın. Hadi üç tane basalım. Al sana Roberto Di Carlos beyler. Yani güzel oluyor. Bu arkadaşlar. Goy goyumuz bu. Bakalım biz ne zaman havlu atacağız. Yani gerçi ben e, havlu atma, yani ben zaten keyfi keder oynuyorum arkadaşlar. Çok fazla da e, ayla bayla oynamadığımı zaten size söylüyorum. Dudak uçuklatan şut olmasa zaten muhtemelen çok fazla oynamazdım. Sırf ondan keyif aldığım için oynuyorum. İşte dudak uçuklatan pas, dudak uçuklatan şut falan. Hoşuma gidiyor. Şut çekmeyi zaten seviyorum. Bunu zaten beni takip edenler bilir. Yani ben kalenin ağzına kadar paslaşmam abi. Ben önüm boşsa vururum abi. Ben de ondan keyif alıyorum. Maçı kazanayım, kaybedeyim yani. Önemli değil. Ee, iki sene içerisinde biz bu P E S'e veda ederiz. Aman e, e-futbola veda ederiz gibime geliyor. Çünkü gidişat bu. Kagemesa. Ne? Kagemesa mıydı o şerefsizin adı? Neydi? Kagemesa Kozuki. Sen, sen oyun tasarımcısı adamla sen kavga et, etmek ne demek la? Ruh hastası mısın oğlum sen? Allah'ım ya Rabbim ya. Manyak. Bunlar da manyak. Neyse gençler. Goy goyumuzu yaptık. <laughs> Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.